Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Şimdi okuduğum dualar kitabında görüldüğü gibi tabii ki burada birkaç bilgi edindik. Lakin bunlardan önemlisi Seyyidül İstiğfar duası. Efendim burada ne buyuruyor? Seyyidül İstiğfar duası şöyle göstereyim ben size. Seyyidül İstiğfar dua ve istiğfarların başı, istiğfar dualarının büyüğü, Allah Teala'dan günahın bağışlanmasını istemek için yapılacak duaların en üstünü, en kıymetlisi demektir. Seddat bin Evs'ten radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Duaların efendisi şudur. Efendim söyleyeyim. Allahümme ente rabbi la ilahe illa ente kalaktani ve ana abduke ve ana ala ahdike ve vahdike metta'tu ve a'udhu bike min şerri ma tenahtu ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u leke bi zenbi fa'fir li fe innehu la ya'firu zunube illa ente. Efendim ne diyor? Gördüğünüz gibi Arapçasından de söyledik. Allahümme ente rabbi la ilahe illa ente kalakteni ve ana abduke ve ana ala ahdike ve vahdike metta'tu a'udhu bike min şerri ma tenahtu ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u leke bi zenbi fa'fur li fe innehu la ya'firu zunube illa ente diyor efendim. Gördüğünüz gibi. Efendim manası ne? Ey Allah'ım, Benim Rabbim sensin. Senden başka hiçbir ilah yoktur. Beni sen yarattın, ben senin kulunum. Ben gücümün yettiği kadar senin ahdin ve vaadin, sözün ve müjden üzere sabitim. Ya Rabbi, işlediğim günahların şerrinden sana sığınıyorum. Bana lütuf ve ihsan buyurduğun nimetleri ikrar ve itiraf ederim, kabul ederim. Günahımı da itiraf eylerim. Beni affet Allah'ım. Zira senden başka günahları kimse affedemez. İnsan akşama girerken bu duayı okuduğu zaman o gece ölürse cennete girer. Yahut cennet ehlinden olur. Bu duayı sabaha girerken okuduğu zaman da o gün ölürse o da cennet ehlindendir. Efendim, dua etmek bu da zor bir şey olmaması gerekiyor tabii ki. Yani akşama kadar şarkıları, türküleri söylüyoruz. Efendime söyleyeyim, vur patlasın, çal oynasın şarkılarını dinliyoruz. Velhasıl kelam. Cennete gitmek için de bir bahane aramamız gerekiyor tabii ki. Evvela namazlarımızı kılacağız, dualarımızı da edeceğiz ve Allah'a tevekkül edeceğiz. Evet, biz kitap okumaya devam edeceğiz tabii ki. Kitabımızda çok, şu an biz efendime söyleyeyim 135 sayfadayız. Tabi bu arada Vakıa Suresini de okuduk elhamdülillah. Vakıa Suresi zenginliğe efendime söyleyeyim vesile olan bir suredir. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyurmuş. Eğer bir kimse zengin olmak istiyorsa Vakıa Suresini çok okusun diyor. Tabii benim tavsiyem şu Kur'an-ı Kerim'i tavsiye ediyorum. Çünkü bu çok güzel. Her mananın altında, her Arapça kelime altında manası var. Yani hemen canlı canlı öğreniyorsunuz manasını. Renkleriyle beraber çok rahat bir şekilde efendim söyleyeyim lehçeleri anlıyorsunuz. Mesela yahsebun ne anlama geliyor? İnnehu ne anlama geliyor? Efendime söyleyeyim. Vellezî halakat semâvâti vel arda ne anlama geliyor? Bu derentleriyle söylüyor.
Mesela ne diyor burada? Huvellezî halakat semâvâti vel arda fî sitteti eyyamin. Efendim söyleyeyim, manası neymiş? Hu, o anlamına geliyor Arapçada. Huve, o. Ellezî öyle bir zattır ki halakat semâvâti gökleri vel ard yeri fi sitteti eyyamin. 6 günde yarattı. Evet. Burada kelime kelime, mana mana veriyor bu Kur'an-ı Kerim. Efendim, bunun yazarı da kim onu da bilmiyorum ama yazarına da bakmak lazım. Aktif Dağıtım'ın yaptığı, yazdığı kitapmış bu. Aktif Dağıtım'ın. Büyük ihtimalle bu büyük bir zatı muhterem bir Evliyaullah bir zattı bu kitabı yazan. Çünkü bunu her insan akıl edemez. Çok mükemmel bir şekilde yazmış. Evet, bakalım kimmiş. Efendim, kitabın yazarı Duha Bilişim Yayıncılık Limited Şirketi'ne aittir diyor. Evet. Çengelköy demiş bunun yeri. Almak isteyenler bu kitaptan alsınlar. Bu kitap çok detaylı anlatıyor. Aktif Dağıtım. Kitabı yapan ve baskıya sokan. Evet. Dediğimiz gibi biz kitabımızı okumaya devam edeceğiz. Yani tavsiyemiz şudur. Vaktinizi boşa harcamayın. Vaktinizi boşa kaybetmeyin. Sonuçta bir ahiret var. Sonuçta bir sırat köprüsü var. Sonuçta bir mezar var. Sonuçta bir ahir var. Sonuçta bir ebedi hayat var. Son pişmanlık ne yarar demiş Müslüm Gürses. Biz ne diyoruz? Son pişmanlık gelmeden şimdiden pişman ol, namazını kıl. Ve dualarını da et, sevaplarını topla. Azrail Aleyhisselam kapına geldiği zaman hoş geldin, sefalar gelsin de beraber yolculuğa çık. Yolculuk esnasında azıksız kalma. Çünkü ölümden sonraki yol çok uzun bir yoldur. Yani rivayetlere göre 30 bin yıllık bir yol. 30 bin yıllık bir yol. 30 bin yıllık bir yol, Sırat Köprüsü. Bu köprü gitmek için çok erzak biriktirmemiz lazım. Çok amel kazanmanı toplamamız lazım. Hep beraber. Bize dair. Bir de çok sevabımız yok zaten. Biz de böyle karınca karınca uğraşıyoruz yapamayacak kadar. Yani Kur'an-ı Kerim okumasını bilmeyenler okusunlar, öğrensinler. İlmi hal bilmeyenler ilmi hal alıp okusunlar, öğrensinler. Yani setri avret nedir? Hadesten taharet nedir? Necasetten taharet nedir? İstikbal nedir? Efendime söyleyeyim, kıble nedir? Kıyam nedir? Kıraat nedir? Bunları hep öğrenelim. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın rivayet ettiği duaları okuyalım. Allah-u Teala aslında bunları bize sevaplarını katlasınlar diye söylettiriyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü namazdan zaten fazla sevap kazanamıyor. O bir gerçek. Çünkü günahlarımız o biçim. Yani namaz doktoru kılamıyoruz. Bu ayrı mesele. Çünkü Kur'an'da Allah-u Teala ne buyuruyor? Vel akû menes-salate. Namazlarınızı dost doğru kılın. Dost doğru kılın diyor. Dost doğru. Peki Hud suresinde ne buyurup Cenab-ı Allah? Emrolunduğun gibi dost doğru ol demiş. Doğru muyuz? Yamuk, yamuk, yamuk gidiyor. Değil mi? Yamuk, yamuk. Hiç olmazsa dualarla düzeltelim boyumuzu, posumuzu. Amel defterlerimizi doğrultalım. Zaman dolmadan, vakit gelmeden, ecel dolmadan, yolculuğa çıkmadan defterlerimizi, amel defterlerimizi dolduralım. Allahu Teala'nın rahmetini kazanmaya çalışalım. Şu cahil halimle bir kere yapmaya çalışıyorum. Siz alim olun, ulema olun, en güzelini yapın. Kalın selametle, kalın afiyetle. Selamun Aleyküm.